Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber Minecraft videosu çekeceğiz.
ben buradayım.
Evet.
Bu arada görünüşümü şuradan size göstereyim böyle. Arkasında pelerinim var.
Arkadaşlar, benim görünüşüm de böyle kardan adam.
Bu arada arkadaşlar hemen başlamadan önce abi gitme. Lütfen hem abimin kanalına hem de benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Tamam, nereye gidiyoruz?
Şimdi ağaç keseceğiz.
Ha. Of, kemiğimiz olsaydı evcilleştirirdik bu köpekleri. Ama daha yeni başladılar.
Köpek bela oluyor ya.
Arkadaşlar benim Minecraft'ta şöyle bir takıntım var. İlk günden yatak yapmamız lazım. Çünkü yatak yapınca hemen geceleri savaşmıyoruz ya.
Bu köpek canına çok susadı. Ben bunu öldürüyorum. Bir anda karşıma çıktı.
Şöyle ben
Evet, Allah rahmet eylesin.
şu kütüğü toplayayım. Bir tavuk geldi bana.
Bunlar da saldırıyor.
Ay tövbe. Ha.
Daha var mı etrafta Zeynep? Bunlar sürüce saldırıyor da.
Bir dakika, ben hemen şu ağacı toplayayım.
Allah!
Ölüyor mu? Ne yapıyor? Köpekler canına susadı hakikaten.
Her yerden çıkıyorlar.
Tamam. Şöyle kıralım. Tamamdır.
Dikkat et, geliyorlar mı?
Kimler? Nerede?
Can düşmanım oldular.
Köpekler nerede? Tövbe tövbe. Korkmaya başladım.
Ağacın arkasından direkt çıktı, korktum.
Ha arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama abimin kafasında bir şey var.
Bir tanesini öldürdüm. Hepsi.
Yeşil. O ne?
O mu tacım benim?
Ha, tam burada duruyor. Ha. Oo, burada çok büyük bir ağaç var.
Ne bakıyor?
Bana mı dedi?
Yo.
Ay.
Ne bakıyor? Ne bakıyor?
Bana mı dedi?
Hayırdır? Yok, sana değil. Mahalle arkadaşımla bir kavga çıktı. Mahalle arkadaşlarına acımazlar.
Tövbe tövbe. Şimdi abi sen nereye gidiyorsun bensiz? Ben de burada hiçbir şeyden habersiz şey yapıyorum.
Yemek lazım. Yemek lazım.
Ha.
Buradan atlayalım mı oraya?
Ben şu anda hiçbir şey yapmadım bu arada arkadaşlar.
Ay, atlayamadım.
Atladım ben.
2 blokluk bir yer lazım.
Hemen koyun bulup öldürmek ve yatak yapmak.
Ben niye bir anda durdum ya? Ha, açlanmış.
Ay tövbe. Hadi çıkalım.
Ah, oldu tamam.
Abi karşıya gidelim gel.
Neredesin?
Buradayım. Ah ölüyordum. Gelir misin? Öleceğim. Hadi gel gidelim.
Ben acıktım. Yanımda bir domuz eti var.
Ben hayatta yemem.
Haram değildir değil mi?
Yani arkadaşlar.
Allah vallahi bilerek olmadı.
Sen bana niye?
Vallahi bilerek olmadı.
Yani sana olsun.
Evet. Hadi.
Ay.
Hadi benim mahalle arkadaşımla olan kavgadaki gibi.
Aman ya. Bu tarafa gidelim. O taraftan geçelim.
Ağaç toplayacaktık biz. En basit kuralı unuttuk.
He. Doğru. Tamam hemen hop. Bir şeyleri kırdım. Tamamdır. Bir tane çalışma masası. Biraz da çubuk yapalım. Sopa yani. Tamamdır. Hemen 32 32 shift demişiz. Tamam hemen şuraya koyalım. Bir şeyler yapalım. Bir tane bundan, bir tane balta, bir tane kazma.
Bir tane balta.
Sandık yapsam mı ya? Yok yok sandık.
Daha evi yapmadık sandık ne alaka da sende yemek var mı?
Bende yemek yok şu anda. Bende sadece tahtadan yapılma şeyler var. Çubuk, kılıç, balta, kazma, bir de normal tahta bildiğimiz. Onlar da tahta zaten.
Ben yatağım için çiçek toplayacağım bir tane.
Boya. Boya için çiçek.
Çiçekle boy yapılıyor.
Biliyorum.
Akıllı kız. Al sen de onu.
Burada da var. Tamam hadi gidelim. Tamam.
Karşıda.
Karşıda bir şey yok değil mi?
Bu da benim ev arkadaşım.
İnek mi?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Vallahi çok beğendim. İnekleri severim yani.
Tabii. Sen hayırdır bana ihanet etmişsin? Tamam.
Aa bak burada da arkadaş var. Hatta iki tane şahıs var. Arkadaşlar
Şadız mı şahıs mı?
şahıs. Şahıs. Hıs hıs. İki vuruşta ölüyorlar.
Bu oyun hiç ilerlemeyecek Zeynep. Bizim biraz çabuk olmamız lazım.
Tamam. Buraya gel buraya.
Ben niye bunları pişirmiyordum dedim ya. Zeynep burada maden var.
Aha domuz var.
Kömür var.
Görmüyorum şu an seni.
Gel.
Geliyorum bir dakika. Zıpla zıpla.
Ben ağaç toplayayım, sen de oradaki kömürü topla.
Nerede?
Burada.
Görmüyorum şu anda.
Bak burada.
Ha burada. Tamam hemen kazmamızı alıyoruz. Arkadaşlar. Bir tane kömür ha. Bir sürü varmış. Aferin. Seviyesi bende kalsın.
Ay bura çok karanlık oldu, tövbe tövbe. Korkmaya başladım ben.
Ben dışarıdayım.
Sen niye kapatıyorsun?
Ben kapatmadım ki. Acaba Bobby mi geldi?
Abi. Abi aç şurayı. Görüyorum seni. Anam.
Kendin geldi artık.
Şöyle.
Ne yapayım?
Ay ben uyuyorum.
Oyun ilerlemiyor abi. Biz burada mı yaşasak?
Abi mağarada mı yaşayacağız? Ayı mıyız biz?
Bilmem. Niye? Ev arkadaşımız inek olmuyor da ayı niye olmasın?
İnek, ben ineğe hayır bir şey dedim mi arkadaşlar?
İki tüy var. Al gel bak Zeynep, bu da sana açtığım olsun. Çok işe yarıyor.
Ay.
Aş.
Arkadaşlar. Soğuk şaka. Vallahi. Abi biz niye o tarafa gitmiyoruz?
Bilmem. Ben kafama göre geziniyorum.
Abi bu ilerlemeyecek bu oyun.
Aynen. Biz daha oyunu bitireceğiz de. Ağaç topla o zaman. Ağaç topla.
Abi tamam, hemen baltamı elime alıyorum. Arkadaşlar.
Bana yine yemek lazım.
Bende 2 tane biftek var.
Versene.
Bilmem.
Bende bir domuz eti var.
O istemezsen onu ye.
Ay yok, iki tavuk da varmış.
Nerede buldu o tavukları ya? Ha, beni hapsettiğinde buldun değil mi?
Buldum bir yerde.
Orada beni o mağaraya hapsettin.
Zehirlendim, Allah kahretmesin. Fame'ye girdim. Fame'ye. Fame'ye girdim. Fame'ye girdim diyorum.
Ya ne vuruyorsun? İki kere. Arkadaşlar siz de burada şahitsiniz. Bu iki oldu bana vurdu. Bir, iki.
Aşağı gitmek ister misin? Ana kendisi gitti.
Gittim bile. Kendim gittim arkadaşlar bu arada.
Fame bitiyor. 4, 3, 2, 1. Yine fame zamanı.
Fame ne ya?
Tamam.
Tamam.
Sen niye beni beklemiyorsun lan? İntihar. Çaktırma derken?
Ya çaktırma derken. Çaktırma derken.
Çok komiksin Zeynep.
Bilmem. Neyse ben çıkıyorum. Aa koyun.
Ah koyun mu? Koyunu sen ah diye mi karşılıyorsun?
<laughs> Selamun aleyküm. Hiçbir şey düşmedi mi içinden? Bir bakayım. İçine. Aa.
Aa burada hapis kaldım. Hı, tamam bir şey yok.
He? Aa bir tane inek. Bunu da A ile karşıladım. Ah değil.
Akşam oluyor.
Ya ben göremiyorum. Tamam, biz öleceğiz.
Biz mağaraya girelim. Taşa girelim.
Mağaraya girelim. İyi fikir.
Neredesin?
Hadi mağara kazalım.
Hadi kazalım. Gel buraya.
Kazalım, ben meşale yapabilirim. Bu ne burada yük oluyor? Sen de bana vurmuştun.
Lan niye?
Ben bilerek vurmadım. Ya sen ne vurdun ya?
Kılıçla vurdun.
Hile var burada.
Burada yaşarım ben.
Ben de yaşarım. Ne var ya?
De kömürle meşale yaptın mı?
Hayır, yapmadım.
Allah kahretmeye kazma lazım.
Al. Çabuk, ben de burada seni koruyacağım. Dırı dı dı. Gelmeyin öyle. Dur burayı kapatayım ben. Abi biraz ileri git. İleri.
Şimdi kapı yapacağım ben.
Kapı niye yapıyorsun?
Niye sen beni buraya hapsettin?
Ya bilmiyorum, şu anda kömür meşale yapmaya ihtiyaç duydum da.
Ben de kapı yapacağım.
Şöyle 24 tane meşale yapalım. Tamamdır. Tamam. Daha ne yapabilirim? Ya sen niye kırdın? Kapat orayı.
Kapıyla kapatacağım.
Ay. Yemin ederim bir sesler geliyor ya. Bir dakika.
Komşumuz herhalde. Bir an Bobby geldi sandım ya ışık yanınca.
<laughs> Baba 15.45.
Bana da bir tane kazma versene. Aa, bende var zaten.
Abi son kazmayı da sana verdim. Daha ne vereyim? Elmas mı vereyim? Koyamıyorum ya. Abi ne vuruyorsun?
Allah! Kapıyı açacaktım.
Vuracağım sana.
Yemin billah kapıyı açacağım.
Sen niye dışarı gidiyorsun? Boş yer bulamadım arkadaşlar. Ben buraya koydum şu an. Şöyle bir tane kılıç. Kazma yapamıyoruz şu an.
Gündüz olunca arkadaşlara haber veririz. Arkadaşlar bizden bu kadar. Herkese görüşmek üzere. O kadar ilerleyemedik ama.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.